Geldim mesela Mustafa yazdım. Mustafa. Bizim ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bu girilen dizinin, işte string'in uzunluğunu alman lazım. İşte 2, 4, 6, 7 veya girilen text'in uzunluğunu nasıl alırız? Nokta length ile. Nokta length'e kadar dizinin uzunluğunu bulmamız lazım. Ondan sonra sonuncu karakterden itibaren tek tek yazdırmamız lazım. Yani bir tane değişken oluşturacağız. Sonuncu karakterden itibaren tek tek artı eşittirle bunları yazacağız. Hemen bunu uygulamanın içerisinde göstereyim. Sonra döner bakarız tekrardan buraya. Klavyeden kullanıcı girişi alacağız. Çünkü bir dinleyin, isterseniz yazmayın. Beraber yapalım ondan sonra. Bu klavyeden kullanıcı girişi yapılmak için arkadaşlar. Bir de ne olacak? String metin diyorum. Girilen metni alabilmek için arkadaşlar oku nokta next. Eğer oku nokta next yaparsam tek bir kelime alır. Birden fazla kelime yazarsak tek bir kelime yazar. Next line yazarsam satırı komple alır. Tamam. Aralarında böyle bir fark vardı hatırlarsanız. Biz birden fazla kelimeyi alırsak da çalışsın. O yüzden next line diyorum. Bir de tersten yazdıracağım. Onu da böyle bir değişkene atmam lazım. Ters diye bir tane değişken oluşturacağım. Şimdi ne yapıyorum? For diyorum. Arkadaşlar ne olacak? Metinin uzunluğu kadar değil mi? Metinin uzunluğu kadar. Ama bu benim neyim olacak? Başlangıç değerim olacak. Metin nokta length'im. Metin nokta length'i şöyle değiştirmem lazım. Metin nokta length'i. Şimdi arkadaşlar başlangıç değerim metin nokta length olacak. <coughs> Birinci kısım bu. Sıfırdan başlamayacak. Tersten başlayıp tek tek yazdıracak.
Bir eksi mi olur?
Şöyle bir eksi olacak. Doğru söylüyorsun. Niye bir eksi olacak arkadaşlar? Biz bunları yazdırırken 2, 4, 6, 7 karakter ya. Ama sıfırdan başlayınca 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 olduğu için metin eksi 1 dememiz gerekiyor. Başlangıcı 6 yapacağız. Sonra diyeceğiz ki 6. karakterdeki sayıyı yazdır. Hemen bir alta ineceğiz. 6. karakter hangisi? A. Sonra bir azaltacağız. 5. karakteri yazdıracağız. 5. karakter hangisi? F. Ondan sonra 4, 3, 2, 1, 0. M0 olacak arkadaşlar. O yüzden hocam dediği gibi eksi 1 yapmamız lazım. Sonra <coughs> küçük eşit 0. 0'a kadar gelecek ya arkadaşlar. Bu sefer i artı artı değil, eksi eksi.
Şimdi ne yaptık? En üstten başladık. 6. karakterden başladık. 0. karaktere kadar tek tek azaltacağız. Ne yapıyorum? Geliyorum buraya, ters eşittir diyorum. Ters eşittir. Ters artı neydi? Metin nokta char et. Hatırlıyorsunuz buradaki indeks numarası neyse oydu. 6'dan başladığı için önce 6'yı ekliyorum arkadaşlar. İ birinci turda 6. İsterseniz bir durma noktası koyup adım adım çalıştıralım. En sonunda da bir yazdıralım. Sysout diyorum. Hızlıca bir durma noktası koyup girdiğiniz metnin tersi. Bir de ters slash n koyuyorum. Bir altta olsun arkadaşlar. Artı ters. Ben şuraya hızlıca bir durma noktası koyayım. Görelim. Çalıştırıyoruz. Pardon, böyle çalıştırmayacaktım. Debug'la çalıştıracaktım. Tamam mı? Bir durdurayım. Kullanıcıya uyarı vermedik. Kullanıcı sayı gireceğini bilmiyor. Sysout. Lütfen bir ne diyelim? Veri giriniz diyelim. Bu uyarıyı vermediği için herhangi bir şey yazmıyor. Hemen geliyorum yine buraya durma noktasını koyuyorum. Run diyorum. Debug. Veri giriniz. Hep Mustafa dedik. Mustafa'dan devam edelim. Bakın Mustafa. Enter'a basıyoruz. Bu noktaya düştü. Yes diyorum. Debug perspektifine geçiyorum arkadaşlar. Şurada değişkenimize bakalım. Tersin içi şu an boş. Neredeyiz? Buradayız arkadaşlar. Tersin uzunluğu kaç? Normalde bak Mustafa'dan dolayı tersin uzunluğu değil, pardon. Metnimizin uzunluğu kaç? 7. Değil mi? 7 eksi 1 6. İ'miz 6 şu an. Bak ne yapıyoruz buraya? Tersin içerisi boş. Metin nokta char et 6 diyerek arkadaşlar sonuncu karakterimizi alıyoruz. Char et de indeks numarasıyla verdiğimiz karakteri alıyordu. Aldık bu karakteri, ne yaptık arkadaşlar? Tersin içerisine attık. Şu an 6. karakter içerisinde ve A harfini tersin içerisine attık. Artı eşittirle üzerine ekliyoruz. Daha sonra azaldı 5. karakter. Bakın af oldu. Af oldu 4. Afat oldu. S oldu. En son 0. karakter geldi arkadaşlar gördüğünüzde. Tersten Mustafa'yı yazdırdı ve for döngüsünden çıktı. For döngüsünden çıktıktan sonra girdiğiniz metnin tersi afatsum olarak yazdı arkadaşlar.
Gördünüz mü? Sondan başladık. Bir azaltmamız. Eğer bir azaltmazsak dizi sınırlarını aştığı hatası alırız arkadaşlar. Mecburen azaltmamız lazım. Şurada. Çünkü 7. karakter diye bir karakter yok. Sıfırdan başladığı için 6 karakter. Bu şekilde metinleri tersten yazdırabiliriz. Arkadaşlar, eğer cümleyi de ters çevirmesini istiyorsan next line. Ama sadece bir kelimeyi ters çevirmesini istiyorsan next. Tamam.
Yok.
Şimdi oluyor. Next line'de oluyor zaten.
Burada next line kullandık değil mi?
Tabii next line kullandığımız için sıkıntı yok.